İyi günler Emin abi.
Sağ ol. Lan beni verme lan.
Nereden geliyorsun böyle?
Allah çoban. Lan yapma etme Ali.
Nereden geliyorsun? Nereden?
Görüyor nereden geliyoruz?
Sabah bu saatte ta Algay'a kadar gittin mi?
Gitti gitti.
Vallahi ne güzel ya. Kazların da güzel olmuş ama.
He, oldu oldu.
Bu sene bayağı köyümüzde kaz var.
Var var. <laughs> Çekme lan.
Ha. Çekeyim ya, ne olacak sanki? Ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyiz. Yaramazlık yok.
Aslında sizin o kapının önünü çekmek istiyordum sizi de.
He.
Böyle demirleri çok güzel yaptırmışsın.
Doğru.
Rengarenk. Hoş olmuş yani.
Doğru, sağ ol, teşekkür ederiz.
Orak geldi.
Geldi abi. Orak geldi ya.
Baksana kızardı artık ekinler.
Hemen bugün biçilir. Arpa mırpa biçilir bugün.
Biçilir mi?
He. Arpalar bu.
Geldi mi biçerler?
Yok biçer gelmedi de arpalar iyi oldu. Kurutmuş ya.
Ha, kurumuştur. Şöyle araziyi de çekeyim de.
Güzel oldu hakikaten ya. Bu sene çok güzel ha.
Evet. Mahsul güzel değil mi?
Oo.
Çok beğendin yani mahsulü.
Tabii ya, diyecek bir şey yok.
Dur bakalım döküm nasıl olacak?
%40 diyor.
Yağmur bol. Değil mi?
Tabii tabii.
Yağış bol bu sene.
Bol bol.
Bir zararlılık da yok.
Doğru.
Şuradan şey de çekeyim ya.
Sadık'ın motoru da çek.
Sadık abinin evi çekeyim, evi. Bu evi kaç günde yaptılar Emin abi?
Vallahi bir ay sürmedi ya.
Değil mi? Bir ay içinde yapıldı yani.
He, güzel oldu ya.
Cevizli. Adam tam çiftçi oldu ya. Bak yeşilliği var.
He, güzel ya.
Traktörü var. Arabası var.
Her şey var mı?
<clears throat> Cevizleri halledeceği şey var. Kulübesi var.
Var var. Bol her şey.
Evet. İyi, kolay gelsin Emin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bak göz.